Bu arada, itfaiye erleri çatılara çıkan ya da su birikintisinin yoğun olmadığı alanlara geçen vatandaşlarla telefonla görüştü. Ekipler, bu kişilere güvenli bölgeden ayrılmamalarını, botların alana geleceğini ve onları kurtaracaklarını söyledi. Ardından bölgeye gelen botlar aracılığıyla mahsur kalan vatandaşları kurtarma çalışmaları başlatıldı. Bölgede mahsur kalan çok sayıda vatandaş ile bir köpek kurtarıldı. Restoranın çatı kısmında üç saat beklediğini söyleyen Onur Bolat, aşağı yukarı yetmiş kişiye yakındı. Şu an itibarıyla restoranda üç sahibi var, başka kimse yok. Sağanak başladığında arkadaşlarıyla oturduğunu belirten Ramazan Ataş, Allah'tan çok şükür bir şey olmadan kurtulduk. Bir anda oldu her şey. Bir anda yağmur başlangıcı, daha sonra sel başlangıcı. Ne olduğunu biz de anlamadık. Ortalama iki eksi iki virgül beş saattir bekliyoruz. Çatıya çıkmak zorunda kaldık çünkü yere kadar sular gelmişti. Mekana kadar girmişti sular, diye konuştu. Tır şoförü Ertan Demirkaya ise kurtarılmayan kimsenin kalmadığını ifade etti. Tırıyla yük boşaltmaya geldiğini kaydeden Demirkaya, uykuda olduğunu, yağış birden bastırınca yukarı çıktığını kaydetti. AKOM'dan yapılan açıklamada, gün boyu Karadeniz'e kıyı ilçelerde görülen sağanak yağışın akşam saatlerinde Sarıyer, Eyüp Sultan, Arnavutköy, Başakşehir ve Çatalca'da şiddetini artırarak ani sağanak geçişleri başladığı ve yağışın yirmi bir nokta sıfır sıfır sıralarında etkisini kaybettiği belirtildi.